Oğlum var ya baloya kadar böyle dört beş tane daha iş yaparsak bırak bizi. Bütün okulu çekecek kadar var ya para biriktiririz ha.
Oo, ayranımız yok içmeye, koşa koşa gidiyoruz baloya ya.
Oğlum niye koşalım ya? Arabamız var artık. Bir de onu böyle süsledik mi? Yanında Wonderful, arkada kuziler. Ya heyecanla uyuyamayacağım.
Senden adam olmayacak, asla olmayacak.
Ha rica ediyorum Kuzi bir kere de kıskanma ya. Zaten ben şefin numaralarımızı bıraktım. Daha böyle yeni bir iş çıkarsa direkt bizi arayacaklar, tamam? Şimdi Mazlum abi atlar matlar uğraşmayalım.
Ya oğlum ben bunlardan biraz kıllandım ha. Bir daha çalışmayalım bunlarla.
O ne ya lan? Ne oldu ki?
Oğlum var bir bildiğim işte, uzatma sonra konuşuruz.
Söyle.
Oğlum sonra konuşuruz tamam.
Hadi gidelim artık.
Ya İstanbul'da yaşayıp da bunu daha önce nasıl yapmadığını anlamadım.
E saçma çünkü. Çok saçma oğlum, bu ne ya? Bu ne, denizin dibine kadar geldik. Elimizde bir tane çubuk. Ya efil efil rüzgar esiyor. Yel girecek belimize, hasta olacağız. Neymiş? Kaşık kadar balık tutacağız bir tane. Sadece İstanbul'da değil evladım. Bu dünyanın her yerinde saçma ya. Bu nedir ya?
Bence hiç öyle değil ya. Ya düşünsene. Bu denizin altında milyonlarca balık var. Ama o balık geliyor bu koskocaman denizde senin oltana takılıyor. Ne kadar düşük bir olasılık değil mi? Bence sırf o tutma anı için saatlerce beklemeye değer. Ne oldu, ikna mı oldun?
Hay sen nasıl bir manyaksın onu anlamaya çalışıyorum yani. Bu nedir ya? Bu nasıl bir kafa yapısı? Ben anlamıyorum ki birader ya.
Annem gayet düz bir kadındı benim. Büyük ihtimalle yine sana çekmişim bu konuda.
<laughs> Hiç şaşırmadım biliyor musun? Yani konuyu nereden bana bağlayacaksın? Gerçekten merak ediyordum çünkü çocuk.
Bağlama hoşuma gidiyor demek.
Orası bir kesin zaten. A- anam, anam bir şey oluyor. Lan bir şey oluyor. Anam. Ne oluyor oğlum?
Dur dur sakin ol dur çek.
Anam, lan balık.
Geldi.
Hadi canım balık. Anam lan balık tuttum. Lan balık geldi. <laughs> Tut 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 tut. Arka şuna dev gibi kocaman balık geldi ha.
Ya o kadar da büyük değil, abartma ya.
Kıskanma, kıskanma. Daha ne kadar büyük, daha ne kadar büyük olacak? Köpek balığı yakaladım ben. Getir kovayı. Ya ufak kova aldık oğlum. Ufak kova aldık. Ben bunu doldururum ya. Ne var ki bunda?
Şş, hadi bir daha.
Hadi.
Hadi. <laughs>
Hadi devam.
Ya balıkçılık benim işim ya. Balık benim işim oğlum. Tutarım dedim mi tutarım. Hiç. <laughs> Akif balıkçılık. Olur. <laughs>
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.